Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. İnşallah bugün Ettehiyyatü duasının kelime kelime talimli bir şekilde talim edeceğiz. En sonunda da tamamıyla okuyacağız. Rabbim inşallah en iyi şekilde istifade etmeyi nasip eylesin. Birinci kelimemiz Ettehiyyatü. Ettehiyyatü. Buradaki ya harfi, şeddeli olan ya harfinin şeddesini çoğu zaman okuyucular şeddelemeden okuyorlar. Ettehiyyatü diyorlar. Ettehiyyatü. Burada o şeddeyi belli etmek Ettehiyyatü. Ettehiyyatü. H harfine yine H mahrecine dikkat etmek. Boğazdan çıkacak şekilde ettehiyya, tehiyya, H şeklinde değil. Ettehiyyatü. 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 Lillahi derken yine burada lafzatullah'ın lamı yani la, lillah, L'yi ince bir şekilde okumamız gerekiyor. Çoğu okuyucular bunu okurken kalın okuyorlar. Lillah, bu yanlış. Lillah böyle değil. Nasıl okunmalı? Lafzatullah'ın lamı ince bir şekilde okunmalı. Lillahi, lillahi, lillahi şeklinde. Ve salavatü derken buradaki sat harfini kalın bir şekilde okuyalım. Ve sa, ve salavatü, ve salavatü, ve salavatü ve tayyibat. Buradaki ta harfini de kalın ve e, patlatarak ve ta, ve ta, ve tayyibat. Burada y harfinin şeddesine de dikkat etmeliyiz. Ona da üzerine basmalıyız. Ve tayyi değil, ve tayyi değil, ve tayyibat.
Ve tayyibat şeklinde. Esselamu aleyke derken burada ayın harfine dikkat edelim. Aleyke, Esselamu aleyke, Esselamu aleyke. Eyyühen nebiyyü derken buradaki nun, nun da bir elif miktarı tutalım. Eyyühen nebiyyü, eyyühen nebiyyü. Yü'yü de çekmeyelim. Çoğu okuyucular yü'yü çekiyorlar. Şu şekilde okuyorlar. Eyyühen nebiyyü. Bu yanlış. Çekmeden. Eyyühen nebiyyü, eyyühen nebiyyü, eyyühen nebiyyü şeklinde. Ve rahmetullahi. Burada lafzatullah'ın lamı kalın okunuyor. Rahmetullahi, yine ha'ya dikkat ediyoruz. Rahmetullah şeklinde değil, H olarak okumuyoruz. Kalın. Rahmetullahi ve rahmetullahi. Yine burada bir diğer husus da vav harflerinde ve ve derken dudaklarımızı öne doğru ve rahmetullahi şeklinde ve ve rahmetullahi ve berekatüh. Tüh derken oradaki h'yi de belli edelim. Ve berekatüh ve berekatüh ve berekatüh şeklinde. Esselamu, mü'yü çekmiyoruz. Bakın burada yine okuyucuların yapmış olduğu ekser hata mü'yü çekmek. Buradaki mü'yü çekmeden Esselamu, Esselamu aleyna, aleyna. Buradaki neyi çekiyoruz bir elif. Aleyna, aleyna şeklinde. Ve ala ibadillah.
Salihin. Burada iki tane ayın var. Ve ala ve ala ibadillah. Lafzatullah'ın lamını ince okuyoruz. Ve ala ibadillahi sa satı kalın okuyoruz. Hissalihin ve ala ibadillahi salihin ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü. Buradaki yorgun normal H çıkıyor. Eşhedü. En la şeklinde değil, ella katıyoruz. Oradaki nunu lama çeviriyoruz. Elle. Elle. Eşhedü elle. Burada dört elif çekiyoruz. Ella ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Ve eşhedü enne. Burada nunu şeddeliyoruz. Enne, enne Muhammeden ab, ab. Buradaki B'de kalkale yapıyoruz. Ab, abduhu ve rasuluh. Eşhedü enne Muhammeden. Nunu şeddeli halinde bir elif miktarı tutarken çekmemeye dikkat edelim. Bu çok önemli. Bazen tut dediğimiz zaman çekme oluyor. Çekmeyelim. Enne bu çekiliyor. Böyle okumayalım. Bu yanlış. Enne yanlış. Doğrusu enne, enne şeklinde. Şimdi bir kere en baştan sona kadar tekrar etmiş olalım. Duaların başında başlarken tekbirle başlıyoruz. Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat.
Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh şeklinde okuyoruz. Rabbim inşallah en iyi şekilde öğrenmeyi, talim etmeyi nasip eylesin. Allah'a emanet olun.